Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LOL oynayacağız arkadaşlar. Yeni oynuyoruz arkadaşlar. Benim abim de yeni yüklemişti zaten. Arkadaşlar ben daha yeni yüklediğim için LoL'ü bilenler yorumlara yazın. Arkadaşlar ilk önce geçmeden kanalımıza abone olmayı ve like'ları atmayı atın. Ama bakın arkadaşlar, abone olmayanlar var. Like atmayanlar var. Atın lütfen. Tamam. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden abone ve like atın. Şimdi size oyunun nasıl oynandığını öğreteceğim. Bilenler 2 yazsın yorumlara. Bilmeyenler 1 yazsın. 1 yazsın. Yüklemek isterseniz adı LOL. Orada zaten yükle diyecektir. LOL. Hemen üstünde. Buradan arkadaşlar play'a basıyoruz. Sonra buna basıyoruz. Şuradan giriş diyoruz. Oyun bul diyoruz. Kabul et diyoruz. Ve buradan mesela green'i mi? Şunu mu seçeceksin? Ben green'i seçtim mesela. İlk önce sizi şu karakteri, şu green'i tanıtayım.
Kılıcım da yüreğim de Demacia'nın emrinde.
Böyle bir sesi var öyle. Ay, böyle bir sesi var arkadaşlar. Şimdi dizilmeyi seç diyor. 5 dakika var. Bunlar da öbür oyuncular. Şimdi gidiyoruz. Evet, bekleniyor şu an. O biraz uzun sürdüğü için özür dilerim. Adamla karşımızdaki adamlar bakayım. Çok güçlü abi. Belki yeniriz, belki yenemeyiz. İmkansız bir şey. Yenmemiz yani %100 olmayabilir. %90 olabilir. Şurada var ya, o yüzden. Şimdi geliyor şu an. Harita yapılıyor.
Haritanın simetrik tarafındasın. Koridorların yerleri değişti.
Arkadaşlar
Wild Rift'e hoş geldin.
Verfitre hoş geldiniz diyor. Arkadaşlar şu sağdaki mesela şu var ya,
Asla kıramazlar.
o süper güçleri. Dur bir dakika. Arkadaşlar şu kaleleri düşmandan korumamız lazım. Bunlar bizim kalemiz. Ama en önemli kale
Hazırda bekliyorum.
Şu. Şu. O. O kaleyi korumaya başlarsak öbür karşının kalesini yok edersek kazanırız. Arkadaşlar en önemli orta. Çünkü ortayı koruyamazsak
İlk kan döküldü.
olmaz. Şimdi şöyle adamları bir paramparçık edelim. Arkadaşlar ben de yeni öğreniyorum. Abim de yüklemiş. Bunu abim yükledi.
Demasya'nın kudretleri tanık olacaklar.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Takımından biri katledildi.
Tamam. Hayır vurma. Hayır. Tamam. Arkadaşlar şu ışınlanma yeri var ya şura. Şöyle basıyorsunuz, bekliyorsunuz. Şimdi buraya geldiniz, canınız doluyor. Şu sağ sol üstte mesela şunları alabiliyorsun. Öyle söyleyeyim.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Ultisi çok güçlü. Buna da ulti deniyor.
Bu şampiyona saldır.
Aralarda şöyle ormanda bazen canavarlar oluyor. Bak mesela şurada bir canavar olması lazımdı ama ölmüş.
Katledildi.
Bu videoluk 10 dakikalık mesela bu video 10 dakikalık olsun. Mesela çalılara da saklanabiliyorsun. Mesela şuradan adam geçiyor. Bö öl. Bizim minyonlar gidiyor. Evet arkadaşlar burada küçük bir aile oturuyor ve hemen hemen oraya geliyor.
Çaresizler için.
Ama arkadaşlar bu canavarlara da çok zor. Şöyle bir şey.
Üst kule saldırı altında.
Üst kule saldırı altında.
Bu şampiyona saldır. Alt kule saldırı altında. Seriye bağladı.
Şimdi vurduk mu? Şu an önümüzde koruma kalkanı açıldı ve 80 para aldık. Ve küçük yavrusu geldi. Vay. Bunu bilmiyordum.
Katledildi. Aman vermiyor.
Ayakta kaldığım sürece savaşacağım.
Ortadaki kaleyi korursak çok güzel olur ha. Vay vay bunlar bizim. Aha adam. Kaçma kaçma.
Hazırda bekliyorum.
Canım. Aa bu ölmüyormuş. Bunu bilmiyordum.
Bu şampiyona saldır.
Vay, siz ne yapıyorsunuz acı? Ne yapıyorsunuz acı? Şuradan saldırmalıyım. Ama olmaz ki böyle. Ama olmaz ki böyle. Ama olmaz ki böyle anine. Hayır. Yapma.
2'de 2.
Hayır. Ha, şuraya ışınlanmamız lazım. Ne yapıyorum ben? Ama burayı bırakamam. Bak adamların çok şanssız. Bir dakika. Hayır. Hayır.
Saldır.
Arkadaşlar bu arada ölünce son nefesini veriyorsun. Yok bizim kale alır ya. Bak minyonlar geldi. Aynen alır orayı.
Çıktı.
Dünya umuda muhtaç.
Ortaya gitmem lazım. Ortaya geliyorlar.
Saldır. Geliyorum.
Geliyorum demek onu bilmiyorum işte.
Orta kule saldırı altında. Geliyorum. Durdurulamıyor.
Evet. Gel şimdi. Bir dakika. Şunları öldürürsek şu minyonları çok güzel olacak.
Geçiyor.
Aynen. Çok fazla yaklaşmayalım da. Of of bak bunun ultisi oydu.
Takımın ejderi katletti.
Arkadaşlar ölünce son nefesini verdiriyor. Bunu da oynamayı unutmayın. Çok güzel bir oyun. Bir daha söylüyorum, bu oyunun adı LOL. Evet, bir şey kaldı, çok özür dilerim. Bu arada yine söylüyorum bakın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İnşallah arkadaşlar, zaten Brawl Stars'ı biliyorsunuz. İnşallah kanalımıza abone olursanız ve like atarsanız bütün efsaneler çıksın ya. Bütün efsaneler çıksın size ya. Bütün efsaneler. Abi hiçbir şey çıkmıyor bana. Arkadaşlar gerçekten bir yıldır bana hiçbir şey çıkmıyor. Ne kadar şanssızım. Ama çıkacak. Crow nasıl çıktıysa o da öyle çıkacak.
Durdurulamıyor.
Nani nasıl çıktıysa o da öyle çıkacak. Mr. P nasıl çıktıysa o da öyle çıkacak. Ben niye bunu diyorum ki? Biz başka oyun oynuyoruz. Neyse. Özür dilerim.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Şimdi. Burayı keselim abi. İlk önce biz buraları bir keselim. Biz bu kuleyi bir mahvedelim. Hayır. Hayır. Neyse alırsınız orayı ya.
İlk kule yerle bir oldu.
İlk kule yerle bir. Bizim kule de yerle bir olacak. Aynen.
Saldırı altında.
Üst kule şampiyona saldır.
Gidelim abi oraya.
Topraklarımızı korumak için.
Koş abi. Dın dın dırı dın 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 dırı dın.
Destan yazdı. Üst kule saldırı altında.
Orayı ben korumam lazım.
Kule yıkıldı.
Selam.
Bu şampiyona saldır.
Selam. Tamam. Tamam, kaç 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 kaç. Zaten belliydi. Selamun aleyküm. Sen daha yeni bana şekil yapıyordun değil mi? Özür dilerim. Özür dilerim. Tamam tamam tamam.
Takımın vadinin alametini katletti.
Ya ne oldu lan? Daha yeni şekil yapıyordun.
Bu şampiyona saldır. Destan yazdı.
Hayır hayır.
Ezip geçiyor.
Ezip geçiyor.
Alt kule saldırı altında.
Şunu hiç görmüyorsunuz ya.
Destan yazdı.
Arkadaşlar sizi de unutmuşum.
Seriye bağladı.
Hadi gidelim.
Alt kule saldırı altında.
Alt güle saldırı altında, sen orayı halledersin baba.
Topraklarımızı korumak için.
Aha merhaba.
Hayatta kaldığım sürece savaşacağım.
Merhaba dostum. Seninle uğraşmayacağım. Uğraşamam zaten. Selam. Selam. Anam.
Son nefesini verdi.
Orayı alabilir mi?
Kendini aştı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Alır lan. Yok oğlum alır.
Durdurulamıyor. Kuleye saldır.
Aldın mı abi?
Aman vermiyor.
Aa tamam aldı. Tamam çok güzel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Abi hala orayı öldüremediniz mi?
Destan yazdı.
Arkadaşlar şu karşıdaki şurada görüyorsunuzdur zaten.
Destan yazdı.
Dur göstereyim size. Arkadaşlar şöyle mesela. Neyse biz gidelim. Anam almışlar. Bir dakika ortaya. Siz minyonlar gidin. Abi her yerden saldırıyoruz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Abi her yerden saldırıyoruz.
Ortaya çık. Bu şampiyona saldır.
Sen ne geziyorsun orada bakayım?
Destan yazdı.
Hiç kimse bizim kaleye dokunmamışlar bile. Biz her taraftan saldırdık. Biz her taraftan saldırıyormuşsun.
Takımın ejderi katletti.
Anam Allah'ım. Her şeyimde, bütün süper güçlerim de açık. Hadi bakalım saldırın. Selam. Selam baba. Sen biliyorsun, tanıdın mı beni? Kardeşim benim. Abi. Büyücü.
2'de 2. Destan yazdı.
Arkadaşlar. Annem de o. Özür dilerim videoyu bıraktım. Arkadaşlar yine kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hazırda bekliyorum.
Arkadaşlar bunu yenelim. LoL'u anlamışsınızdır. Her şeyi anlattım ya. Yani şu sağdaki şu mesela var ya ben bastım.
Alt kule saldırı altında.
Arkadaşlar süper güç o. Seninle uğraşamam ya. Gelme işte, gelme, gıcık oluyorum bak, vuruyorsun geliyor.
Alt kule saldırı altında. Bu şampiyona saldır.
Selam.
Orta kule saldırı altında.
Selam. Selam. Gıcık oluyorum ya, vuruyorum.
Yazdı.
Abi herkes saldırsın. Gel abi. Gelin.
Barona saldır. Durdurulamıyor.
Arkadaşlar şimdi baron diye bir şey var. Bu baron.
Alt kule saldırı altında.
Mahvettik abi.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Hazırda bekliyorum.
Hadi abicim. Sen gitti.
Üst kule saldırı altında.
Oo selam. Gidiyoruz. Şuna da bir vuralım.
Saldırı altında. Destan yazdı.
Selam. Burada bir adam vardır yani. Olması da lazım.
Destan yazdı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tamam. Tamam. Let's go.
2'de 2. Destan yazdı.
Let's go. Alırız abi.
Kulesi yerle bir oldu.
Demedim mi?
Merkeze saldır.
Arkadaşlar LoL'u anlamışsınızdır. Şu sağ taraftaki mesela şuraya basıyorsunuz ya arkadaşlar, ora açılıyor. Ama şimdi oranın daha süresi var.
Kulesi yerle bir oldu.
Aha geldiler lan. Oo saldırın artık, çok sinirli. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır.
2'de 2.
Şöyle can doldurayım.
Destan yazdı.
Tamam, can dolduruyormuşum zaten.
Aha, yıktık. Yıktık. Arkadaşlar, kazandık. Victory. Victory. Arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir daha çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olun ve 75 bin like istiyorum. Bir daha çekmemi istiyorsanız 75 like, ay 75 bin like atabilirsiniz ve abone de olun. Bu videomun devamı gelsin. Bay bay. Videomuza abone olmayı unutmayın. Bak, sakın unutma ha. Hadi görüşürüz.